Ya bu oyunu çok seviyorum ya, çok güzel ama bir türlü geçmeyi beceremedim. Hadi hadi.
Aa, Gökçe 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 Gökçe.
Aa, bu sesler de ne?
Çabuk çabuk benimle gel.
Gürol ne oldu?
Çabuk, başımız çok büyük bir belada.
Bela mı? Ne oldu?
Evet, aşırı büyük bir belada. Biliyor musun? Kötü Elif siyah iksir içmiş ve kötü Elif'e dönüşmüş.
Ne? Ne diyorsun sen?
Şu anda şu anda kötü Elif klonlanmış ve bizi öldürmeye doğru geliyorlar. Nerede olduğumuzu biliyorlar. Çabuk gel benimle Gökçe. Burayı en güvenli hale getirmemiz lazım. Çabuk gel benimle.
Tamam geliyorum. Ay inanmıyorum, çok korkuyorum Gürol, ne yapacağız şimdi?
Şimdi bu görmüş olduğun eve güvenli hale getireceğiz ve kötü Elif kıyametiyle savaşacağız. Onları öldürmemiz lazım Gökçe. Yoksa başımız çok büyük belada olacak.
Ama bu ev hiç güvenli değil ki.
Bizim işimizi bitirecekler.
İşimiz çok var. Burada bizi mahvederler.
Hayır, biz bu eve güvenli bir hale getireceğiz ve ondan sonra evimiz çok güvenli olduktan sonra kötü Elif kıyametiyle savaşacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi birader gözünü seveyim, burayı güvenli hale getirelim lütfen.
Tamam başlayalım hadi.
Tamam kardeşim, merak etme. Hadi gel bakalım Gökçe. Şu anda görmüş olduğun gibi evimiz katman kayasından. Ve arkadaşlar buraya şimdi ilk önce lav tuzağı yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım Gökçe, sen yerleri kaz, ben de oraya lavları doldurayım.
Tamam. O zaman ben kazmaya başlıyorum. Tamam hemen kazıyorum. Ay şimdi burayı böyle bir kazıyım.
Hadi hızlı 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 hızlı, çabuk hızlı hızlı.
Ay çok korkuyorum ya. Nasıl böyle bir şey olur?
Hadi sen kaz, ben de buraya böyle lavlar koyuyorum.
Kazdım kazdım. Koy hadi arkamdan.
Şöyle tamamdır.
Hızlı olmamız lazım.
Şöyle tamamdır tamamdır, merak etme koyuyorum. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar.
Ay ya yetişemezsek Gürol?
Tamam merak etme, hiçbir şey olmayacak. Yetişeceğiz tabii ki de kötü Elif kıyameti yeneceğiz. Çünkü biz çalışkan ailesi, çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Evet bitmez.
Hadi birader gözünü seveyim, hızlı olun.
Tamam kardeşim merak etme. Arda sen de etrafı gözetle, tamam mı birader?
Tamam kardeşim, ben etrafa bakıyorum, kötü bir şey olursa söylerim.
Tamamdır birader, hadi bakalım o zaman.
Evet ıslık çal, tamam mı?
Aynen öyle kardeşim.
Ama ben ıslık çalmayı bilmiyorum.
O zaman kardeşim ee, ne yap biliyor musun?
Ya nasıl bilmiyorsun Arda?
Ee, bir yere böyle tavuk gibi yap bakayım birader kendini.
Tamam birader, tavuk değil ona horoz denir. Cahil seni. Ü, ü, ü yapınca e, düşman geliyor demektir, tamam mı?
Tamam.
Tamam kardeşim, öyle yapınca düşman geliyor demektir.
<laughs>
Hadi bakalım, görmüş olduğun gibi Gökçe, buralara böyle lavlar koydum. Ve şimdi aşkım etrafa kamera koymamız lazım, tamam mı? Al bakalım şöyle, ben sana kamera atayım.
Tamam.
Bu kameraları şimdi evin etrafına koyacağız, bak aynı böyle şekilde.
Ha tamam. Tamam koyuyorum.
Tamam sen git evin etrafını koy, bu kameralar yedi yirmi dört evi izleyecek.
Tamam şimdi şuraya koyuyorum.
Aynen o köşeye koy.
Sonra buraya da koyuyorum.
Tamamdır, oraya koy. Ben de diğer yerlere koyuyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Tamam koy hadi koy. Şuraya da koyayım, ne olur ne olmaz.
Şöyle tamamdır. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Ay çok korkunç. Şuraya da koyayım.
Tamamdır. Koydum.
Hah tamam bitti.
Ben de oralara koydum. Evet, görmüş olduğun gibi ev her tarafı yedi yirmi dört izleniyor. Eğer düşmanı görürse bir anda sirenler çalacak ve bize haber verecekler, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Şimdi de top atarlar koymamız lazım arkadaşlar. Şöyle çantamdan top atarları alalım bakalım.
Bana da ver, bana da, ben de koyayım.
Al bakalım Gökçe. Al sana attım ben. Al bakalım sen de koy.
Ah tamam alıyorum. Ay şuradan alayım.
Bu görmüş olduğun boş alanlara koyacağız, tamam mı?
Tamam koyuyorum.
Bak böyle boş alanlara koyacağız.
Ben de şöyle şuraya koyayım.
Hadi sen o taraflara koy.
Ay hayır bu şekilde olmaz. Ha bu şekilde koyayım.
Heh.
Sonra bu şekilde koyuyorum.
Tamamdır, ben de koyuyorum şuraları şöyle.
Şuraya da koyayım.
Tamamdır. Of vallahi var ya aşkım.
Bunlar zaten çok güçlü, bizi korur.
Evimiz, evimiz çok güvenli oluyor. Sen o tarafa koyma. Sen diğer taraflara koy.
Ay.
Ben de şöyle şuraya koyayım. Tamamdır. Evet.
Tamam şuraya da koyuyorum.
Arkadaşlar ben de bu tarafa koydum. Arkadaşlar evimiz çok güvenli oldu Gökçe. Şuna baksanıza.
Evet çok güvenli oldu.
Evimiz bayağı iyi oldu.
Ama yetmez. Elif'i kurtulmak için bunlar yetmez.
Evet, bunlar yetmez. O yüzden bir şeyler daha yapmamız lazım. Ne yapabiliriz?
Birader etrafa diken koyun, diken.
Bilmiyorum. Ah doğru dedi Arda.
Aa evet. Doğru söylüyorsun.
Evet diken koyalım.
Al al Gökçe. Ben sana diken atıyorum şöyle. Sen al bakayım şu dikenleri.
Hah, tamam.
Ben de arkadaşlar elime diken aldım. Tamamdır. Şimdi lavların etrafına dikenleri koy bakalım.
Tamam şimdi şuradan şöyle şöyle koyuyorum şuralara.
Şöyle arkadaşlar. Ben dikenleri şöyle alayım elime. Hadi bakalım koy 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 koy.
Buraya asla yaklaşamaz valla.
Hızlı bir şekilde koy. Var ya, buraya hiçbir şekilde kimse yaklaşamayacak. Çünkü evimiz çok güvenli oluyor arkadaşlar.
Evet.
Aşırı güvenli oluyor.
Ya nereden çıktı bu ya?
Birader merak etme. Ben onların hepsini öldürürüm zaten kardeşim.
Hmm, Arda sonra kaçıp gidiyorsun, görüyoruz sonra gününü.
Hadi bakalım birader. Sen... Aynen öyle kardeşim. Sonra kaçıp gidiyorsun.
Yo birader kaçmıyorum ben.
He, aynen öyle, kesin kardeşim, kesin öyledir.
Şimdi şuralara da koyayım şöyle, şöyle şuralara da koyuyorum.
Tamamdır aşkım, ben buraya koydum. Sen de devamını koy.
Ay şöyle şunları da koydum, tamamdır.
Tamamdır. Gel gel gel. Sonra da arkadaşlar evimizin yukarısına bir tane gözetleme kulesi yapmamız lazım. Hem de demirden.
Şuralara koymayı unutmuşsun Gürol. Bak unutma sakın.
Koymayı mı unutmuşum?
Evet.
Aa, koymayı unutmuşum. Tamamdır. Sen koy oralara bakalım. Gel gel bak. Yusuf şimdi gözetleme kulesi yapıyorum, tamam mı? Gel bakalım şöyle. Şöyle arkadaşlar evin yukarısına bir tane gözetleme kulesi yapacağım. Şöyle koskocaman upuzun bir gözetleme kulesi.
Nasıl yani? Ne olacak şimdi burada?
Buraya bir sürü korumalar koyacağım Gökçe ve evimize kimse yaklaşamayacak. Adamların elinde sniper, dürbünlü silah olacak ve kimse evimize yaklaşamayacak bile.
Vay. İyi tamam o zaman, hadi yapmaya başla.
Hadi bakalım. Hadi bakalım şöyle şuraları da şöyle koyalım. Bence yüksekliği bu kadar yeterli. Sence yük yeterli mi?
Bence de yeter. Gayet korunaklı oldu bence.
Aynen öyle arkadaşlar. Bayağı bir korunaklı oldu.
Buradan her yeri görebilirler. Dur bakayım her yeri görebiliyor muyum? Şöyle. Evet evet her yer gözüküyor buradan. Yükseklik gayet iyi.
Aynen öyle. Tamamdır. Buraları da şöyle koyalım arkadaşlar.
Tamam koy.
Şunları şöyle. Tamamdır. Çık oradan aşkım. Buraya da koyayım aynı şekilde arkadaşlar.
Tamam.
Bak gördün mü? Burası gözetleme kulesi oldu Gökçe. Ve şimdi arkadaşlar ben buraya koruma tutacağım.
Evet.
Parayla korumalar koyacağım buraya.
O kadar paramız var mı?
Ellerinde dürbünlü silahlar olacak. Merak etme, bizim çok paramız var. Ve şimdi arkadaşlar bu dikenlerin etrafına da bir sürü örümcek ağı koyacağım. Gel gel bak. Buraya bir sürü örümcek ağı koyuyorum.
Bakayım.
Gel bak şöyle. Buralara koyalım bakalım şöyle.
Tamam bana da ver, ben de koyayım ya da ben alırım. Dur şuradan şöyle alayım.
Tamamdır. Aynen sen onları al. Tamamdır, sen onu al.
Tamam şuralara koyuyorum.
Tamam, sen oradan koy. Ben de diğer taraftan koyuyorum, tamam mı?
Tamam hadi acele etmemiz lazım ya hadi. Arda bak etrafa iyi bakıyorsun değil mi?
Tamamdır, ben de koyuyorum şöyle.
Birisi gelirse horoz sesi çıkartacaksın.
Merak etme merak etme. Hem de çok iyi bakıyorum. Merak etme bu iş bende. Hiçbir şey olmayacak.
Hadi bakalım kardeşim. Ben de buralara koyayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Evimiz var ya Gökçe, çok güvenli oluyor. Dünyanın en güvenlikli evi.
Şimdi şuralara da koyuyorum.
Bu eve kimse yaklaşamayacak. Şöyle koyalım bakalım şuralara da.
Evet asla bize zarar veremezler. Oh bitti.
Evet, kimse zarar veremeyecek.
Burası da bitti Gürol.
Evet.
Gayet korunaklı oldu.
Tamamdır. Başka ne yapsak, başka ne yapsak? Bence bu kadar da hala güvenli değil.
Kaktüs koyalım, kaktüs koyalım, kaktüs koyalım.
Başka ne yapabiliriz?
Yanımıza bile yaklaşamasınlar.
Ee, evet. Evet, her tarafa kaktüs koyalım. Ama ilk önce arkadaşlar buralara kum koymamız lazım.
O zaman ben kazmaya başlıyorum.
Ondan sonra kaktüs koyacağız.
Kazmana gerek yok. Ben buraya komut, bir tane özel bir komut ile arkadaşlar böyle bir sürü kum koyacağım. Bak görüyor musun? Okus ve pokus. Bak her tarafı kum yaptım.
Oha, çok güzel oldu. Nasıl yaptın onu?
<laughs>
Bana da öğreteceksin onu.
Bu özel bir komut. Eğer arkadaşlar bu videoya toplam bin like gelirse size özel komutu öğretebilirim. Şimdi arkadaşlar buralara kaktüs koyacağız. Al bakalım Gökçe, sana ben kaktüs vereyim şöyle.
Tamam.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar buralara şöyle kaktüs koyalım bakalım.
Aldım. Şimdi buralara şöyle koyuyorum. Şöyle koyayım bakalım.
Tamamdır, oraya koyamazsın çünkü örümcek ağ var orada.
Aa evet doğru. Şuraya koyayım.
Tamamdır, bak buraları böyle koyabilirsin, görüyor musun? Bak böyle aynı şekilde.
Tamam evet.
Hadi bakalım şöyle koyalım arkadaşlar.
Tamam koyuyorum ben de.
Vallahi evimiz çok güvenli oluyor. Her tarafa kaktüslerimizi koyalım.
Ay evet çok güvenli oldu.
Tamamdır, buraya koydum. Buraya da koydum şöyle.
Artık bize asla zarar veremezler.
Mükemmel oldu.
Bence yeterince güvenli oldu.
Hiçbir şekilde bize zarar veremeyecekler.
Sence?
Ama hayır. Bunları koyduk.
Daha güvenli değil mi?
Başka bir şey. Bunları büyütmemiz lazım bir de bak.
Aa doğru.
Bunları büyütmedik.
O zaman ben büyütmeye başlıyorum bile. Senden daha hızlı yapacağım, görürsün sen.
Hadi bakalım onları da büyüt şöyle.
Aa.
Tamamdır arkadaşlar. Evimiz şu anda bayağı bir güvenli oldu ama bir şey unuttuk Gökçe.
Neyi unuttu?
Ne unuttuk biliyor musun? Buraya bir tane görünmez duvar yapmamız lazım.
Görünmez duvar mı? Hadi yapalım.
Evet, buraya bir tane görünmez duvar yapacağız arkadaşlar. Ama görünmez duvarı senin yapman gerekiyor, tamam mı?
Tamam yapıyorum ben.
Al bakalım, sana bir tane alet veriyorum. Bu aparat ile buraları görünmez duvar yapabilirsin. Hadi bakalım, koy bakalım görünmez duvarları.
Şimdi arkadaşlar buraya görünmez duvar yapacağım. Şimdi önce şuraya koyayım, buraya koydum. Ay çok güzel oldu bakın. Görünmez duvar, içinden geçemiyorsunuz. Gürol nasıl oldu?
Sadece o tuşa tıklayınca oluyor Gökçe bak. İstesem kapatabilirim, gördün mü?
Aa evet.
Sadece bu kumanda olması gerekiyor. Gir bakalım şimdi içeri.
Giriyorum.
Bak gördün mü? Tekrardan buraya böyle açabiliyorum.
Aa evet. Wow, bu çok güzelmiş.
<laughs> Ama şimdi bu tarafı da koyman lazım. Bu taraf kalmış. Bu tarafı da koy.
Tamam koyuyorum. Şimdi şöyle. Aa koydum bak, gördün mü?
Evimiz çok güvenli oldu. Baksana, görünmez duvarlarımız var. Kaktüslerimiz var. Örümcek ağlarımız var. Dikenlerimiz var ve lavlarımız da var.
Evet çok güzel oldu.
Nasıl ama? Evimiz çok güvenli. Üstte de arkadaşlar top atarlarımız var.
Arda sence nasıl oldu? Güzel oldu mu Arda?
Evimize kimse yaklaşamayacak. Kötü Elif ordusunun işini bitireceğiz. Kıyamet bizi etkilemeyecek bile.
Evet.
Onları yeneriz çünkü biz çalışkan.
Ay oyunum Elif yüzünden yarıda kesilmişti. Şimdi tekrardan başlayayım, oynayayım bakalım şöyle.
Öyle öyle gelin bizi öldürecekler.
Bu Arda'nın alarm sesi.
Yardım edin.
Ah, bu Arda'nın sesi Gökçe. Çabuk koş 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 koş.
Arda ne oldu?
Arda ne oldu?
Görmüyor musunuz? Kötü Elif ordusu geldi.
Ne? Hani nerede?
Gürol.
Olamaz arkadaşlar. Kötü Elif ordusu gelmiş.
İşinizi bitireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi biz bin kişiyiz. Siz ise üç kişisiniz. Hepinizi öldüreceğiz.
Yok canım, öyle mi?
Biz üç kişi bile yeteceğiz size.
Birazdan var ya işinizi bitireceğiz sizin. Elimize görmüş olduğunuz silahla sizi öldüreceğiz.
Silahlarınızı elinize alın.
Hadi birader şunların içinden geçelim. Bir mermi gibi.
Aynen öyle. Gökçe hazır mısın?
Evet hazırım.
Onları çalışkan senin gücünü gösterelim, tamam mı?
Hadi başlayalım. Tamam.
Hadi üç, iki ve bir.
İki, bir.
Gelin lan buraya.
Hadi.
Hepinizi öldüreceğiz.
Gelin buraya.
Aşkım yardım et.
Öldüreceğim sizi. Aa ne oluyor ne oluyor?
Gökçe yardım et.
Aa, öldüler.
Hadi hadi vur ona vur.
Vur Gökçe vur, öldür şunları.
Tamam tamam. Tamam merak etme.
İşinizi bitireceğim. Gel buraya.
Bitireceğim işinizi Elif.
Öldüreceğim seni.
Göreceksin. Aa, aa, vuruyorlar bana.
Öldüreceğim. Aha.
Yardım edin.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Göreceksiniz siz gününüzü.
Geliyorum Gökçe. Bir dakika.
Tamam merak etme.
Geliyorum, yardım edin. Allah arkadaşlar. Hayır hayır, mermimi değiştirdim.
Sizin gününüzü göstereceğim.
Tamamdır.
Aa, ay hadi tamam.
Hadi al bakalım. Al bakalım. Olamaz olamaz.
Aa, olamaz Gürol.
Gökçe yardım et. Bunlar çok sayıları yüksek.
Dur tamam, merak etme merak etme, başarabiliriz.
Ah, arkadaşlar bunların sayıları çok yüksek. Hayır.
Başarabiliriz. Pes etmek yok, pes etmek yok.
Aa, hayır hayır.
Öleceksiniz siz, öleceksiniz. Aa, Gürol, Gürol yardım et.
Al bakalım. Al bakalım.
Gürol bana yardım et.
Al bakalım. Dur dur geliyorum geliyorum lanet olsun. Arkadaşlar bunların sayıları çok yüksek.
Öldüreceğim sizi. Sizin canınızı okuyacağım.
Benim sevgilime karışamazsınız lan. Karışamazsınız Gökçe. Benim peşimde bir tane kişi var.
Tamam geliyorum.
Aa, ölüyorum.
Geliyorum.
İşinizi bitireceğiz.
Öldünüz siz. Sizin işiniz bitti bir kere.
Biz daha da güçlüyüz.
Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Al bakalım.
Gelin buraya.
Sen de al bakalım. Sen de al bakalım.
Öleceksiniz.
Olamaz arkadaşlar. Aa, hadi.
Tamam merak etmeyin, bitireceğim onların işini.
Tamamdır. Tamamdır sen de gel. Sen de gel.
Tamam öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Hadi. Aa, al bakalım. İşte bu. Tamamdır. Şunları öldürelim bakalım şöyle arkadaşlar.
Tamam çok az kişi kaldı.
İşte bu. Tamamdır. Gökçe vur şunları. Gökçe buradalar. Hayır.
Neredeler?
Hadi. Arda vur şunları birader.
Tamam merak etme, bitireceğim onların işini.
Hadi. Hadi. Aa, aa, tamamdır. Oh, tamamdır.
Oh başardık Gürol, başardık.
Oh, burada iki tane daha var. Onları da öldüreceğiz.
Aa,
Alın bakalım şöyle. Hadi sen de gel. İşte bu. Hadi. Vur şunu.
hadi tamam merak etme, öldürdüm onu.
Vur vur vur. Oh, tamamdır. Öldürdüm. Hepsini öldürdük Gökçe.
Oh be, başardık başardık başardık.
Başka kimse kalmadı.
Yaşasın.
Evet, onlara gücümüzü gösterdik. Çalışkan gücünü gösterdik.
Evet.
Birader nasıl durdurduk ama onları? Kötü Elif diye bir şey kalmadı. Hepsini tahtalı köye yolladık.
Aynen öyle arkadaşlar.
Vallahi Arda bu sefer çok iyi savaştın.
Hepsini Tarlaköy'e yolladık. Aynen öyle arkadaşlar. Bütün hepsinin işini bitirdik.
Evet.
<laughs> Bugünkü maceramızın sonuna gelebiliriz artık.
Evet arkadaşlar, bugünkü maceramızın sonuna geldik. Şimdi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.